Merhaba dostlar. Bugün sizinle çok ilginç bir konuyu paylaşacağım. Hiç düşündünüz mü? Neden bazen etrafınızdaki insanların duygularını kendi içinizde hissediyorsunuz? İşte bunun arkasında muhteşem bir bilimsel gerçek var. Ayna nöronlar. Bu özel beyin hücreleri adeta duygusal bir köprü gibi çalışıyor. Gülümseyen birini gördüğünüzde içinizin ısınması, ağlayan birini izlerken gözlerinizin dolması hep bu ayna nöronların eseri. Düşünsenize, bir arkadaşınız stres içindeyken siz de kendinizi gergin hissediyorsunuz. Bu tesadüf değil. Ayna nöronlarınız çevrenizdekilerin duygusal durumunu algılayıp size de yansıtıyor. Bu yüzden pozitif insanlarla vakit geçirdiğinizde kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Çünkü mutluluk da bulaşıcıdır. Tıpkı bir gülümseme gibi. Bu bilgiyi paylaşmamın sebebi çevrenizdeki enerjiyi seçerken daha bilinçli olmanızı sağlamak. Pozitif insanlarla vakit geçirmek sizin de ruh halinizi yükseltecektir. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.